Herkese merhaba arkadaşlar. Sayfama hoş geldiniz. Prestij çizgi romanları. Çizgi romana çok ama çok teşekkür ederim. Çizgi romanları benimle buluşturdukları için. Bugün de size X-Men çizgi romanlarının tanıtımını yapıyorum. Bir tanesi 1982 yılında uyarlanan çizgi romanın yeniden çizilmiş hali. Birinci hamur kuşe kağıda. İç kısmını da şöyle size gösterebilirim. İç kısmı da gayet güzel çizimleri. Şu şekilde gösterebilirim. Arka kısmında da bir eskiz kısmı bulunuyor. Çizgi romanın nasıl yeniden uyarlandığı ile ilgili bize burada çok güzel detaylar vermiş oluyor. Bir diğeri de biliyorsunuz geçen dönem Disney Plus'ta yayınlanmaya başlayan X-Men 97 animasyonundan uyarlanmış olan bir mini bir çizgi roman. Buradaki çizimler de gayet renkli, kuşe kağıda birinci derece hamura yapılmış. Bu da çerezlik bir çizgi roman. Gördüğünüz gibi kapakları da çok güzel. Beni takip ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.